Bu ilk videomda seni güldürebildiysem abone olup beğenip yorum yapar mısın? İlk fıkra, Küfürbaz Cin. Alaaddin bir sihirli lamba bulur, eline alır ve sağını solunu kurcalamaya başlar. O anda lamba yere düşer ve içinden dev bir cin çıkar. Alaaddin korkar ama cin onu sakinleştirir. Sakin ol, benden sana zarar gelmez. Şimdi bir dilek hakkın var. Ne dilersen gerçekleştireceğim. Alaaddin biraz korkudan, biraz da şaşkınlıktan sonra düşünür ve der ki, ben çok çocukluğumu özledim, geri dönmek istiyorum. Cin gülümseyerek, tamam ama önce seni trene bindirip bebekliğine annenin karnına göndereceğim, sonra oradan başlarsın. Kabul ediyor musun? Diye sorar. Alaaddin biraz tereddüt eder ama sonunda pekala, kabul ediyorum der. Cin sihrini yapar ve tren yolculuğu başlar. Bir süre yolculuk yaptıktan sonra tren kaza yapar. Alaaddin yere düşer, şaşkın bir şekilde "Ne oldu? Niye durduk?" der. Cin başını sallar ve "Maalesef yolculuğa devam edemiyoruz. Kusura bakma" der. Alaaddin şaşkın bir şekilde "Neden? Hani dileğim gerçekleşecekti?" der. Cin gülerek "Benimle ne alakası var? Tren ananın amına girmiyor, ben ne yapayım?" der ve kaybolur. Bu ilk videomda seni güldürebildiysem abone olup beğenip yorum yapar mısın?